Vallahi tabii bizim ilk önce bizim milletimiz, ülkemiz için, Adıyaman'ımız için hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki geldiğimize göre isteyerek, severek gelmişiz. Ondan sonra inşallah da iyi olur. Yani iyilerini yapar.
Arkadaşlar, partimizin şarkısında da dendiği gibi beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. İnşallah bundan sonra da Adıyaman'ımız için, Türkiye'miz için terlerimizle yolları ıslatacağız. Beraber ter dökeceğiz inşallah. Arkadaşlar, bugünden sonra yepyeni beyaz bir sayfa açıyoruz. Geçmişte olanları unutuyoruz. Bundan sonra birlik içerisinde, beraberlik içerisinde birer kardeş olarak Türkiye için, Tayyip Erdoğan için, AK Parti için çalışacağız.
Bugün milletvekili arkadaşlarımızla, belediye başkan adayımız Sayın Hüsrev Kutlu'yla birlikte yürümüş olduğumuz bu kutlu yolculukta yeni bir değişimin, dönüşümün müjdesi olarak Adıyamanlı kardeşlerimize bu yağmurun bereketi altında hakikaten binlerce, on binlerce kardeşimizin kadir şinaslığıyla birlikte gelmiş bulunuyoruz. İlimize AK Parti'nin iktidarı döneminden beri hem genelde hem de yerelde ciddi hizmetler yapmaya çalıştık. Gerek mevcut belediye başkanımız iki dönem Sayın Necip Büyükaslan bir şeyler yapmaya çalıştı, gayret etti, emek verdi. Emeklerinden dolayı ben kendisine de teşekkür ediyorum. Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte çok ciddi gayretlerin içerisinde olduk ve Adıyaman bölgenin parlayan yıldızı konumuna geldi. Şimdi bu değişim ve dönüşümle birlikte yeni bir heyecanla, yeni bir aşkla, yeni bir şevkle bayrağı aldığımız yerden Hüsrev Bey'le birlikte çok daha